Selamlar arkadaşlar, selamlar, selamlar, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Nereye gidiyoruz? Ay, çok güzel yerlere gidiyoruz gerçekten. Kadim yerler, böyle tehlikeli yerler. Şu anda Lübnan, Beyrut Havalimanı'ndayız. Şu anda indik daha. Ve birazdan yolculuğumuz Suriye'ye. Dıps dıps. Evet. Suriye yani. Ne olur ne biter hiçbir fikrim yok. Ee, ne yaşarım. Ee, ailemin haberi yok Suriye'ye gittiğimden. Bakalım neler olacak. Hadi Suriye'ye doğru yavaştan yola çıkalım. Dünyanın en kolay geçilen ee, nasıl denir o? Pasaport kontrollerinden birisi oldu. Şimdi artık Lübnan'da havalimanından çıkıp e, beni almaya gelecek olan arkadaşla buluşup bununla beraber <laughs> Suriye'ye gidebiliriz. Komik geliyor abi sürekli ben niye Suriye'ye gidiyorum ya. Millet oradan bizim ülkeye geliyor, ben Türkiye'de Suriye'ye gidiyorum. Bakalım. Yıldırım. Yıldırım? Yes. Ya Yaldarım yazmış ismimi. İnşallah doğru kişinin arabasına bineceğim şimdi. Umarım yanlış kişinin arabasına binmem. Hello.
How fine.
Is it? <laughs> it's, it's wrong. It's Yaldar.
Yes.
<laughs> Ay Yıldır ya.
I I
<laughs> Yes. Yanlış yazılmış. Düzeltmiş o da böyle kalemle ama orada uzaktan gözükmüyordu. Haydi gidelim. Şimdi arabaya bindik. Arkadaşla beraber. Ee, <laughs> beni Beyrut Havalimanı'ndan alıp Suriye sınırına kadar götürecek olan kişi bu arkadaş. Ondan sonra da sanırım, tam bilmiyorum. Oradan da sanırım beni başkası alacak. Başka bir araçla devam edeceğim. Yani Suriye'ye şu anda e, Şam tarafına e, karayollarından gidiyoruz. Gerçekten yaşanıyor bu. E, bilmiyorum. Hep bilmiyorum diyorum. Gerçekten bilmiyorum yani. Şimdi evet arkadaşlar geldik. Burası Lübnan sınırı. Buradan çıkıp sonrasında da e, Suriye border'ına, sınırına gideceğiz. Oradan da giriş yapacağız. <laughs> Bakalım. Şimdi e, Lübnan'dan çıkışımızı aldık. İçeride tabii çekemiyorsunuz. Ama çok böyle hiç kontrolsüz yani. Çok e, rahattı. E, benim yerime onlar hallettiler bu işlemleri. Zaten açıklayacağım sonra bu işlemlerin nasıl olduğunu vesaire. Şimdi de e, Suriye sınırına doğru gidiyoruz. Zaten Suriye sınırındayız. Suriye border'ına gidiyoruz. Yani kapısına gidiyoruz. Hadi gidelim.
تنزل وتطلع على طريق ظهر البيدر، لو كيف لك جلادة تنزل وتطلع؟ شو بدك تعمل؟ شايف هون الطريق؟ والله عم بمشي على مهلي.
خلاص.
Hiçbir şey anlamıyoruz tabii ki. Ben şey sanmıştım böyle.
This Lebanese.
Ha, this is Lebanese, okay.
الجمارك اللبنانية فوق.
Cemerik?
ايه الجمارك.
Cemerik. Evet. Şöyle gösterelim. Karayolundan <laughs> Suriye'ye giriyoruz. Hadi bakalım, gerçekten merakla bekliyorum ne olacak. Ben şey sanmıştım hani Avrupa'da böyle işte sallıyorum şu an. E, ne bileyim işte Bulgaristan'dan çıkıyorsun, hemen başka ülkeye giriş yapıyorsun ya, arada böyle yüz metre falan var. Burada öyle değil sanırım. E, şimdi Lübnan'dan çıkıyoruz. Arada sınırın bir, ne denir ona, askeri bölge gibi bir şey var herhalde. Orayı geçip yani böyle bir, bir süre gideceğiz herhalde. Ondan sonra Suriye sınırına varacağız. Şu an tam olarak bilmiyorum. Şu an orada bir şeyler oluyor. Böyle bir yer. Askerler var her yerde. Çok fazla asker var bu arada. Her yerde asker gördüm. Ee, ama yani Lübnan yani çok böyle nasıl diyeyim, rahatlar. Çok kasmıyorlar gibi geldi bana bir şeyleri. Suriye'ye gidiyorum mesela. Ülkeden çıkıyorum, Suriye'ye gideceğim. Bakmadı bile adam suratıma hani. Pasaport damgayı bastı geçti yani hiç. Bilmiyorum. Değişik geliyor bana bu kadar rahat olmaları. Biz çünkü hep daha böyle şey düşünüyoruz ya, daha sert, daha böyle sıkıntılı girmek çıkmak falan. Bakalım acaba ne olacak. Ee, şimdi Lübnan'dan çıktık artık komple. Suriye sınırı da beş dakika uzağımızdaymış. Şöyle gösterelim. Birazdan bu yoldan Suriye sınırına varıyoruz. Zaten ee, şimdi şurada hemen göreceksiniz Suriye'ye ne kadar yakın olduğumu. Şuraya bakarsanız eğer görebilirsiniz. Evet. Hemen beni uyardı, dedi ki şu an çekebilirsin ama dedi lütfen e, sınırdayken hiçbir şey çekme. E, çünkü çok da hızlı gidiyoruz ha. E, çünkü dedi problem. <laughs> Çekme dedi hiçbir şey orada. E, sınırı çekemeyeceğim. E, gibi gözüküyor şu anda ama bakalım. E, bilmiyorum. Son otuz saniyen dedi video çekmek için. <laughs> Şimdi abi çekiyoruz, evet. Welcome to Syria. Yes, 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 yes. Welcome to Syria. Just one second. <laughs> Abi bunu gerçekten yaşadığım için kendimi kutluyorum ya. Gerçekten. Welcome to Syria. <laughs> Hadi gidelim abi. Go.
No.
<laughs> No? No, no. Ah, okay. Şimdi kapatıyoruz kamerayı işte. Kapattım. Suriye'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan aldık şeyimizi, vizemizi otuz dolar karşılığında bir saattir falan buradayız. Ee, çok sinirliydi ama herif böyle masaya <laughs> falan vuruyor dedim. Hayırdır kardeş dedim. Evet, burası da Syrian Arab Republic Ministry of Interior Immigration and Passport Department Al Jeddah.
<laughs> Ya. Şimdi artık gidiyoruz. Araba transferi yaptık abi.
اعطيها النزله ليحيى.
Bu arabadan bu arabaya geçiyorum.
بدنا تسعة الصبح الصبح تسعة.
Ee, burası da Suriye sınırı. Şimdi artık sıkıntı başlayabilir. Dı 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 dın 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 dı tıs.
شيء اول
Öyle mi yapmam lazım? YouTuber'lar böyle yapıyor değil mi?
يحيى عم بيقول لي طالع وحده، قلت له قلت له خلص لك بكره نزل، حرام ديزل يفتحوا.
Hadi geçelim diğer arabaya. Peugeot.
كيف؟
Peugeot da değil, Peugeot.
حيطلع وحده، حابعت لك يحيى انا. ماشي؟ وهيديك حاول اعمل لي اياها تسعة. تسعة تسعة ما اشكال يعني، ما عندي اشكال.
Şunları bırakalım arkaya.
بس الا تسعة، انا تسعة اكون قدام الاوتيل.
Thank you.
Welcome sir.
Bye bye. Hello.
Hi.
How are you?
Nasılsınız?
İyiyim. <laughs> Sen nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Süper. <laughs> Now, now we are going to Damascus.
Damascus, yeah.
Süper. Damascus. We say Şam.
Şam.
Yeah. Okay. Go Şam. Abi gördüğünüz gibi şu anda böyle bir yerdeyiz. Her yerde bu arada liderlerin fotoğrafı var. Her yerde. Bizdeki gibi bir şey değil bu arada. Her yerde. <laughs> Hani Kuzey Kore'de olayı vardı ya, hani Kuzey Kore'de her yerde fotoğrafı varmış falan. Çok ciddiyim. Kuzey Kore'den daha fazla. Her yerde. Ee, şimdi bakalım, bekliyoruz. Ee, son işlemler yapılıyor. Ve ülkeye girişte otuz dolar para verdim. otuz dolar vize için veriyorsun. Ee, ama şöyle bir şey de var. O sınır kapısına gelene kadar bir dört beş, üç, üç veya dört tane de sınır güvenliği var diyelim. Kendilerince şey uydurmuşlar. Karakol, adam öyle söylüyor. Karakol diyor sözde. Hiçbir kağıt, kürek, illegal bir şey yok diyor. Geçerken ceplerine diyor işte, sallıyorum Türk parasıyla işte üç lira, beş lira, on lira atıyorsun diyor. Her geçen atıyor bunu. Atmazsan geçirmiyor seni oradan diyor. Uğraştırır diyor yani. O yüzden atıyorsun. Bakmıyor bile kimsin, nesin, nereden geldin zaten diyor. Sınır kapısını kontrol edecekler. Yani böyle bir burada az önceki diğer o genç arkadaş söylediğine göre burada her şey ama her şey bu sınır olaylarında parayla ilerliyormuş. Paran varsa dedi her şeyi yapabilirsin bu sınırda. İstediğin her şekilde girer çıkarsın, istediğini getirirsin götürürsün falan dedim. Ee, abimize sordum, dedim ki abi hani buralar tehlikeli midir? Dangerous mıdır? Nedir yani? Dedi ki abimiz de şu anda e, Suriye e, yüzde doksan güvenli ve sadece işte Kuzey Doğu ve Kuzey Batı'da işte Amerika'nın ve Türkiye'nin bulunduğu bölgelerde şu anda e, savaş var ama işte Şam, Halep, e, buralarda <laughs> Buralarda şu an hiçbir sıkıntı yok dedi. E, tüm IŞİD'liler e, buradan kovulmuş, gönderilmişler. E, IŞİD militanları da şu an çöldelermiş. E, herhalde orası da kuzey oluyor. E, ve bu arada abimiz de aslen, yani originally Antakyalıymış. <laughs> E, asıl ataları diyeyim, Antakyalıymış ama çok uzun zamandır Türkiye'ye gitmediği için e, Türkçeyi bayağı unutmuş. Ama birkaç kelime de olsa biliyor. Bu da güzel bir tesadüf oldu. Şam'ı gördük arkadaşlar. Şu uzakta gözüken yer. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, Şam artık gerçekten Suriye'ye geldim. Hissediyorum yani Suriye'de olduğumu. Bildiğim burası Mecidiyeköy. Vallahi billahi bakın Mecidiyeköy'ün aynısı ya. Bilirsiniz oradaki burayı bak. Mecidiyeköy bilenler bilir arkadaşlar. <laughs> Gerçekten aynısı ya. Evet, binalar evet, tahmin ettiğim gibi tabi. Baya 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 eski. Ama tekrardan yapıyorlarmış şu anda. Ayağa kaldırıyorlar ülkeyi. Evet, artık tam anlamıyla şu anda Suriye, Şam yani Damaskus'tayım arkadaşlar. Ee, bilmiyorum daha önce buraya herhangi bir YouTuber gelmiş miydi e, savaştan sonra ama şu an kendimi çok garip hissediyorum. Ve siz de büyük ihtimalle ilk defa göreceksiniz. E, bu kadar net bir şekilde. Bu kadar net içeriden ne oldu ne bittiğini gerçekleriyle. Çünkü biliyorsunuz medya hep e, abartıyor bazı şeyleri veya yalan söylüyor. Tüm dünyadaki medyalar. Ben size burada ne görüyorsam, ne yaşıyorsam onunla aynı Kuzey Kore'de yaptığım gibi her şeyi göstereceğim. Bakalım acaba neler olacak. Şimdi e, beni...
No, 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 no.
No?
Bye bye.
No camera?
Bye bye. Bye. Uh, camera, yes, but avoid to take picture uh, in the checkpoint.
Ah, this is checkpoint?
Yes.
Ah, sorry. Okay, buraya çekemiyormuşuz. <laughs> Sorry. <laughs> Şimdi buluştuk e, arkadaşlar. Onunla beraber olacağız beş gün altı gün boyunca. Ve bana e, sağ olsun tüm e, üç dört farklı şehir. Three or four cities we will visit. E, Damascus, Aleppo, Homs, Hama, four.
Homs, Hama. Yeah, four.
Four. Dört tane şehri beraber onunla gezeceğiz. Bize hem kültürlerini, hem yemeklerini, hem nasıl bir hayat yaşadıklarını, hem de e, savaştan zarar görmüş bölgelerini gösterecek. Bu videoyu artık buralarda bitiriyorum ve ondan sonra da artık ben ikinci video için çekimlere başlayabilirim. Ee, sınırımızı geçtik. Suriye'ye geldik. Haydi o zaman ikinci videoda görüşmek üzere.